Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Blox Hunt oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar vallahi iki bin on ikinin bir Ocağı'nda çıkmış arkadaşlar. Ve abi oyun o kadar eski, hala ben bu oyunu arkadaşlar bir iki yıldır abi izliyorum ama oynamıyorum. Arkadaşlar eski hesabım vardı. Canlı dörtten önce arkadaşlar. Ee, ismi Hegel'e bir şey kafadan sallamıştım arkadaşlar. Çünkü isim kabul etmiyor. Bildiğiniz gibi Roblox ben de kafadan sallayıp arkadaşlar isim koymuştum arkadaşlar. iki bin on sekizde açmıştım o hesabı arkadaşlar. Ve oyunu oynamıştım. O oyunu az çok da biliyorum arkadaşlar. Bu videoyu gerçekten şöyle bir yetmiş like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. yetmiş like gel gelmeyebilir, ondan dolayı kırk kırk beş like bekliyorum. Abi buradan da arkadaşlar kafanızı şuranıza bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar video geçmeden önce arkadaşlar bu kanala abone olun, bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Açıklamada linki var. Ve arkadaşlar şurada parkur vardı. Sonunda size coin veriyordu. Evet şurada duruyor, ben bunu zaten biliyorum. Oyunu çok da iyi biliyorum. Ama parkurlarım çok iyi ama bizim pro parkurumuz vardı, aşağı düşerim yani. Oha! Oo, ilk turda olduk abi. İlk turda olduk. Selamünaleyküm. Kanala abone ol lütfen. Neyse arkadaşlar ve <laughs> neyse. Gördüğünüz gibi ben buradayım arkadaşlar. Omar Sas nasıl bir isim koyuyorlar arkadaşlar. İşte ben de bir kere saçma olsun diye koymuştum arkadaşlar. Abim. Ama arkadaşlar o adını saçma koyunca da hesabın şifresini unutmuşum ya. Benim V C YouTuber diye bir komik olsun diye bir hesap daha açmıştım arkadaşlar. Onu eski kanalımdan bilenler vardır arkadaşlar. Ee, o hesabın şifresini kafadan sallamıştım abi. E, ama ben şifresini arkadaşlar e, ne diyeyim değiş, koyduğumu hatırlıyorum. Tabii ki söylemem arkadaşlar. Hatırlıyordum ama arkadaşlar çıkmıyor yani arkadaşlık arkadaşlık diyorum işte adını unutmuşum herhalde, bilmiyorum artık. Neyse başlayalım arkadaşlar şuna. Aa abi buradalar. Aa buradalar. Elektrik niye atmıyorum? He anladım. Sağ tıkla mı atıyor? Ay niye ben buna tıklayamıyorum? He anladım he. Şey arkadaşlar ya elektrik fazla değilmiş ondan vurmuyormuş. Ben herhalde biraz <laughs> ya bakın. <laughs> Neyse şurada alırsak diye. Aldım abi niye gitmiyor? Bak ya aldık. Allah'ım yarabbim ne biçim oyun ya bu. Aha orada. Oha orada. Orada gel lan buraya. Arkadaşlar bugün saklanacağız ama abim her zaman bizi eve yapmazsa. Abi hangisi bu mu?
Abi sen hiç şüphelenmedin mi sanıyorsun? Tabii ki sensin. Zıplıyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Nereye gitti oraya? Ben noob'um herhalde. Oyunu mu bilmiyorum lan. Neyse. Arkadaşlar bugün herhalde çok sesle oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü oyun arkadaşlar çok büyük de bir ortam değil şu an arkadaşlar. Eskiden iki bin on dokuz mu iki bin on sekizde oyun o kadar ünlüydü ki herkes abim YouTube'dan mı oynuyordu falan filan, çıldırıyorlardı valla. Ben de bu aha aa, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan gel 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 lan buraya, gel lan buraya. Allah'ım yarabbim, oraya girdi aldım. Alamadı. Lan Allah'ım, Allah'ım sana gel lan buraya. Allah'ım. Daha demin çok salak vurdum. Nereye gitti lan? Arkadaşlar nereye gitti bu, aldın mı? He tamam, herhalde düşmüş sekiz üç abi. Bulacağız lan seni. Sen kim, nerede sen? Hatta dur dans edeyim dur. Slash. Slash mı? Neydi onun? Aha o da gidiyor bak, gördünüz mü? Görenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dans ediyor. Neyse. elli dokuz saniye mi kalmış lan? Koşun lan peşinden adamın. İki yüz ısırıyor. İki saklanan var lan onu. Bak bire düştü. En gıcık olduğum şey bir. Aha oyun bitti arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar birimizi aldık abi. Hadi bakalım ne olacak arkadaşlar. Şuradaki parkur yapacağım bu sefer. Yok. Benim Robux'um yok şu an. Neyse. Ee, şimdi abi şuraya geliyorum. Şuradan zıplıyorum arkadaşlar. Shift lock'ta daha kolay oluyor bu sefer. Şöyle atladım. Ama bakın size taktik vereyim abi bu oyunda. Arkadaşlar bakın dipten atlayayım buna. Bakın ama düştüm ya. Bu nasıl bir şey lan? Abi tokenim otuz olmuş. Ne alaka ya, neyse. Keşke bir yüz verseydi ya. yüz, yüz verse çok iyi olurmuş. Ve bu sefer saklanacağız arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar hangi map geliyordu? Prit Shop mu? Evet, Prit Shop geliyor. Tam göremedim ama neyse. E, çünkü arkadaşlar bir yandan neyse. Oo harbi şimdi işimiz bitti vallahi. Ne kadar yirmi otuz saniye süremiz var. Şimdi abi ben ne olayım ya? Bunlar fark eder. Şimdi ne yaptım lan, neyse. Şunlar, şunlardan fark olmaz aga. Şunlardan fark olmaz. Şunlardan fark olmaz. Şunlardan fark olmaz diye düşünüyorum da bunlardan fark olur gerçi. Ay Allah yarabbim. Şuradan. Abi saklanın ya. Saklanın abi, yavaş yavaş gelecekler. Allah'ım oyun başladı. Allah'ım bak. Arkadaşlar herhalde bu turdan sonra videoyu bitiririz çünkü abi dakikada uzuyor vallahi yavaş yavaş. Abi iki dakika sürecek oyun. O zaman bu turdan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bugün valla video gerçekten dediğim gibi şöyle arkadaşlar hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş iki yüz olmuş, iki yüz doksan sekize düştü videodan önce arkadaşlar. Tekrar iki yüze çıkalım arkadaşlar, onu söylüyorum gerçekten. Bir iki yüz oluyoruz, bir yüz doksan sekiz şu an herhalde arkadaşlar. Ee, herhalde en son bir daha baktığımda iki yüz birdik arkadaşlar. Neyse. Şimdi şu Aldin Pro Games var ya.
Abi keşke bizim de bir şeyimiz olsaydı da birinci dakika gelince elimizi şöyle arkaya kılıç falan alıp adamları lan gebertelim diye vursaydık da çok komik olurmuş. Adrian. Bak bak buraya geliyorum. Adrian beni fark et. Bak mesela buraya falan dönüyorum. Adam beni fark etmiyor ya. Bak bak bak. Bak hiç fark etmiyor. Bak bak bak. Dikkatini çekiyorum ama hiç fark etmiyor arkadaşlar. Oyunda kaç kişi var lan? Dur bakalım. E çok da fazla kişi yok lan. Bekle şuradan da bakabilir misin lan? dokuz kişi var şu an oyunda. Şimdi arkadaşlar beş sekiz yani ebeleyen ve dört de arkadaşlar saklanan var. İçinden biri benim, üç kişi arkadaşlar. iki bromuz saklanıyor. iki bromuz da burada dursa çok güzel olurdu. Oradaki kim lan? Orada bizim kim? He, buna dönüşebiliyorum. Ondan dolayı arkadaşlar neydim? O şey saklanan değil. Öyle bir mantık var. Yani bu arkadaşlarınızla oynarsanız arkadaşlar bu oyunu daha basit ve arkadaşlar daha kolay yaparsınız izleyerek zaten. Abi dönelim mi? Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar maceraya girelim mi? Bak son bir dakika, bak bir dakika değil. otuz saniyede maceraya girsin. Hadi bakalım arkadaşlar bakalım. Abi bakın otuz saniyede maceraya girin. Abi çok sıkılacağız ama ya. Vallahi ben de macerayı başlattım. Allah'ım Allah'ım. Görmedi görmedi. Görmedi. Oha görmedi. Lan. Oha. Allah'ım yarabbim vallahi görmedi. Yuh aga nasıl görmüyorsunuz lan? <laughs> Lan nasıl görmüyorsunuz lan? Şurada bak, şuradaki bir tane kişi beni gördü, sonra buraya geldim, hala anlamıyorsunuz. Yani size yuh diyorum ya. Beni nasıl bulamıyorsunuz ya? Bakar mısın lan şurada? Düşünsene abi şurada Brawl Maximus duruyormuş. yedi kişi bu sırada lan. Yerinde herhalde herkes yok, ölmüşler ondan mı? Çok fazla kişi vurunca ölüyorsunuz. Allah maceraya gel, maceraya gel. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, selamun aleyküm. Bam bam bam. Abi son dakikada bak, son dakikada aldım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Abi burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bugün vallahi eğlendiyseniz yorumlarda unutmayın yazmayı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye.